Herkese merhabalar Transfer Merkez T V izleyicileri, ben Eren Can Koçak. Spor Toto birinci Lig'in yirmi sekizinci haftasındaki Ankaragücü Bandırmaspor maçının analiziyle sizlerleyim. Bu maçın analizine geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve Transfer Merkez T V kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Mücadele düzeyi yüksek, yükselme hattı için son derece önemli olan bu maçta kazanan bir sıfırlık skorla lider Ankaragücü oldu. Kazanan takım lider takım Ankaragücü ile de anlatmaya başlayalım o halde maça. Ankaragücü maça artık kendilerinden görmeye alıştığımız dört üç üç taktiğiyle çıktı. Ve özellikle de ilk yarı boyunca e, oyun içinde bu dört üç üç dizilişini hiç bozmadan oynamaya özen gösterdi. İlk bölümlerde oyunun kontrolünü elinde tutamasalar da Owusu ve Geraldo ile tehlike aradılar. Ee, ilk yarı ve ikinci yarıda attığı golden sonraki bölümlerde ise e, daha doğrusu ilk yarının tamamında, ikinci yarının e, ise golden sonraki bölümünde ise topu rakibe vererek, hatta zaman zaman oyunu soğutarak kontrolü sağlamaya çalışan bir Ankaragücü izledik. E, işin defans kısmında da adam adama markajdan vazgeçmeyen bir Ankaragücü vardı. Takım halinde ileri geri hareket edebilip top rakipte olsa bile tehlike yarattırmama üzerine e, bir sistemleri vardı. Ankaragücü e, özellikle ilk yarıda sık sık duran top kazanmaya çalıştı. Erdem Özgenç gibi kaliteli bir ayaklarının olmasının avantajını kullanmaya çalıştılar. E, bu sene bu duran topları fazlasıyla kullandılar biliyorsunuz. E, hatta yani açıkçası ilk yarıdaki taktiklerinin duran top kazanmak olduğunu söylersem e, yanlış olmaz sanırım. E, ikinci yarıda da Ankaragücü attığı gole kadar olan bölümde rakip Bandırmaspor ön alanda e, çok adamla basınca çıkmakta zorlandı. E, Ankaragücü geriden çıkmaya çalıştı. Bandırmaspor önde bastı ve Ankaragücü burada çıkmakta zorlandığı dakikalar oldu. E, bu yüzden de Ankaragücü bu bölümde e, topu sık sık uzun paslarla Geral, Geraldo ve Aribi ile buluşturmaya çalıştı. E, zaten golü de notuma yazdığım gibi e, Ankaragücü Geraldo'nun getirdiği topta içeride boş kalan Zahid'in ayağından buldu. E, Ankaragücü'nde e, isimlere geçecek olursak stoper Sinan Osmanoğlu mücadelesiyle takımı ayakta tutan isimlerden oldu. Özellikle e, rakip santrafor Kenny'e karşı göstermiş olduğu direnç başarılıydı. Önde basan Bandırmaspor'a karşı Ankaragücü'nün topu ileriye göndermesinde de büyük katkısı oldu. E, ayrıca Ankaragücü'nün kanatları Geraldo ve Aribi de e, gerek geri gelip takıma yardımcı olmaları, gerekse ikinci mücadeleleriyle gösterdiği üstünlüklerde, hatta topu ileri çıkarmada verilen görevi yerine getirmeleriyle Ankaragücü'ne büyük katkıları oldu.
Ee, Ankaragücü son üç haftada olduğu gibi bugün de ne istediğini bilerek oyunu devam ettirdi. Adeta maçın dakika dakika planlaması yapılmış gibiydi. Ee, takımın bu maça, e, rakip Bandırmaspor'a detaylıca hazırlandığı belliydi. Fiziki üstünlüklerin dışında Ankaragücü Kaptan Erdem Özgenç önderliğinde sahadaki psikolojik üstünlüğü de eline aldı. Bu da çok net şekilde belliydi. Hem fiziki üstünlük hem psikolojik üstünlük olunca skor üstünlüğünün gelmemesi de e, kaçınılmazdı. Taraftarın büyük desteğini de arkasına aldı Ankaragücü bugün. Tribünler muhteşemdi. E, üç puanı almış oldu. E, konuk takım Bandırmaspor'a geçecek olursak e, aslında ilk on beş dakikalık bölümde e, Bandırmaspor oyunun kontrolünü elinde tuttu. E, Ankaragücü savunmasına karşı ön alanda iki kişiyle pres yapan bir Bandırmaspor vardı. Taktik tahtasında dört bir dört bir gibi gözükseler de saha içinde tamam dört bir dört bir vardı ama dört dört bir bir ve dört dört ikiyi de değişmeli oynadılar. Ee, özellikle santrafor Kenny'nin Kenny'nin orta alana kadar gelip e, saha içinde hareketli olması, Doğancan'ın sık sık kenardan orta alana kaydırılması, e, Landel ve Mehmet Özcan'ın da arkalarından destek vermeye çalışması bu diziliş değişikliklerinde kolaylıklar oluşturdu. E, atakları genelde stoper Alisson ya da sol bek Caner başlattı. E, ikinci aşamada ise topu orta alandaki Landel ile buluşturmaya çalıştılar. Ancak Bandırmaspor e, maç boyunca top taşıyabilen ve adam eksiltebilen bir profilde oyuncuları olmamasının dezavantajını da fazlasıyla yaşadı. Bunu net bir şekilde anladık. Mesela Bandırmaspor'da örnek verecek olursak hemen rakipten bir örnek verelim. Geraldo tarzı bir isim olsaydı e, gidişat çok daha farklı olabilirdi. E, çok daha farklı bir skor olabilirdi. Farklı pozisyonlar bulabilirlerdi. Çünkü öyle imkanları da vardı. Sadece top taşıyabilen, e, adam eksiltebilen e, isimleri yoktu. E, yediği golden sonraki bölümde de Bandırmaspor tehlike yaratmayı denedi ama e, rakibinin çok adamla defansta adeta bir duvar örmesi sebebiyle etki yaratamadı. Top yine en sonunda stoper Alisson e, veya ön libero Mulumba'da buluştu. Aynı atak denemeleri tekrarlandı ama tehlike yine yaratılamadı. Bu sonuç, bu oyunla da Bandırmaspor yenilmekten kurtulamadı. Evet sevgili Transfer Merkez T V izleyicileri, e, bu maçın da analizini yaptık. Ben Eren Can Koçak. E, videomuzu beğenmeyi, Transfer Merkez T V kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize sağlıklı günler dilerim.